Muhterem Müslümanlar, Rabbin himayesine ve maiyetine girmek için hazırlıkta bulunma, o hale gelme, o liyakatı gösterme, izhar etme, bütün düğümlerin çözülmesine vesile olacak. Allah müttakilerle beraber, ehli ihsanla beraber, şeriatı fıtriyeyi çok iyi kavramış, içinde yaşadığı dünyanın kanunlarını çok iyi bilenlerle beraber, ahkam-ı ilahide şeriatı fıtriyeyi okuyanlarla beraber, okuduğunu yaşayan ve içinde duyanlarla beraber, iç dış vahdetine ulaşıp dualizmden kurtulanlarla beraber, her yönüyle bir olanlar, bire müteveccih olanlarla beraber, اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا وَالَّذ۪ينَ هُمْ مُحْسِنُونَ. Onlar ki ihsan sırrını kavramış, daire-i ihsan içine girmiş, hüşyar ve uyanık insanlar olarak yaptıkları her şeyi böylesine hüşyar ve uyanık olma içinde yapıyorlar. Devirler hüşyar insanlarla semalara doğru yükselmiş, semalarda taht kurmuş. Mezellete ve meskenete maruz kalan devirler, bu havayı ve bu tonu tutturamadıkları için baş aşağı gelmiş, yıkılmış ve paymal olmuşlardır. Ebu Bekir'in elinden tutup evci kemale çıkaran, Ömer'i insanlığın başında bir taht haline getiren, Osman'ı serfiraz kılan, Ali'yi Ali'lerden aziz hale getiren husus, daire-i takva içine girmeleri, aziz ve cebbar olan Hazreti Allah'a dehalet etmeleriyledir. Bir cemaat, büyük ve küçük bütün fertleriyle bu tatlı ve Allah'ın hoşuna gider havayı iktisap ettiği zaman, tenasüb-i illiyet prensibinin üstünde çok mesele kendi kendine halledilecektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman, Hz. Ebu Bekir'in başına açılan gaileler o kadar çok, o kadar çok büyük idi ki, bir tarafta yeni neşv-ü nema bulma istidadını gösteren İslam sitesine karşı Bizans bütün hassasiyetiyle duruyordu. Bugünden de beter, bugünden de canavardı batılı İslam'a karşı. Bir tarafta Sasaniler bütün dehşetiyle onu yutmak için hazırlanıyorlardı. İçteki kaynaşma, hilafet ve intihap mevzuu, bunu takip eden irtidat hadiseleri, eğer siyah dağların başına kar diye yağsaydı kendiyle beraber dağları da eritirdi. Ama hadiseler, yığın yığın dehrin hadiseleri, dünya ve ukbaya ferman okuyan bir insanın kuvvetli omuzlarına yükleniyordu.
Bunlar o kadar güçlü omuzlardı ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem irtihal-i dar-ı beka yaparken geride bıraktığı cemaatinden gayet emindi. Namazda bunun remzine karşı memnuniyet ishar ediyor ve tebessüm buyuruyordu. Son dakikalarında mescide kapısı açık hücresinin içinden, bir sütre ve bir perde ile mescitten ayrılan hücresinin içinden dışarıya çıkacak gücü kendisinde görmediği için evinde namaz kılıyor, oturarak belki ancak sadece farzları eda edebiliyor. O 3-5 günlük ciddi hastalığı döneminde böyle yapıyor. Ve sahabi onu son gördüğünü bize şöyle nakleder. Saflar yine kemerbeste ubudiyet içinden, Rabbin karşısında el pençe divan durdu. Hazreti Ebu Bekir öne geçti. Cemaat tam bir vahdet içindeydi. Ve birinci imamdan sonra imama halife ve halef olacak imamını bulmuştu. Derken hep gözlerimiz kapıdaydı. Acaba ara sıra gelmeyip de geldiği gibi gelir mi? Yine önümüze geçer de bize namaz kıldırır mı diye. O ince perdenin kalkacağını ve insanlığa güneş gibi doğacak insanın bir kere daha mescid ufkunda bize doğacağını bekliyorduk. Derken perde yarı aralandı. Mütebessim çehre ölümle sarmaş dolaşken dahi gülüyordu. O gülüyordu, meleği alaya yükseleceğini biliyordu, yine gülüyordu. Gülüyordu zira ümmetini vahdet içinde görüyordu. İmamını seçmiş buluyordu. Ona iktidada içi itminana ermiş görüyordu. Ebu Bekir güçlü omuz. Perde kapanıyor ve Resul-i Ekrem için perde kapanmış oluyordu. Artık kendisine ait nübüvvet sahası ve sahnesinde verilen vazife ve rolü bitirdiği, Allah'ın kendisine gel, gel dendiği anlaşılıyordu, perde kapanıyordu. Bundan sonra o sahnede Ebu Bekir oynayacaktı. Güçlü omuz. Omuzuna en ağır yükler yükleniyor ama altından kalkabiliyor. Dikkatinize bilhassa dokunarak ifade ettiğim sözler içinden. Bu işin altından kalkabiliyordu zira dünya ve ukba ikisine de meydan okumuştu. Kaybedecek maddi manevi hiçbir şeyi yoktu. Resul-i Ekrem'e kavuşmak için güvercinler, temiz güvercinler gibi kanat çırpıp yükselmeyi her an intizar ediyordu. Halife olduğu gün, o güne kadar sulhta bir komşusunun koyunlarını sağıyor, öyle geçiniyordu. Bu mücahitlerin ve muhacirlerin ikincisi en büyük insan. Mahallesinde komşusunun koyunlarını sağarak geçiniyordu.
Beni Ubade Sakif'inde kendisine biat edildikten sonra devlet reisi olmuştu. Evin kızı bekliyordu acaba yine gelecek mi diye. İkindiye doğru koyunlar süzülüp eve gelince arkadan ince, narin, bu zarif insan o da eve damlayıverdi. Parmağında Resul-i Ekrem'in hilafet mührü vardı. Artık yeryüzünde tek hak sistemin tek temsilcisiydi. Sasani ve Roma İmparatorluğunu dize getirecek insandı. Komşusunun evinden, bahçesinden içeriye giriyor. Kemali tevazuyla yine koyunların arkasına oturuyor ve kovaya sütleri sağmaya çalışıyordu. Ertesi gün çarşıda, pazarda işportacılık yaparken görüyoruz halifeyi. Ve Ömer yanına sokuluyor. Ey Allah'ın peygamberin halifesi! Bu iş böyle olmaz. Devlete ait vazifeler aksar. Senin bu vazifeyi görmen lazımdır. Ben o vazifeyi göreceğim ama benim çoluk çocuğum var, annem babam var, kim bakar bunlara diyordu. Sana bir maaş takdir edeyim. Ya Resul-i Ekrem maaş alıyor muydu? Vazife yaparken maaş alıyor mu ki ben bir bid'at ihdas edeyim, maaş alayım diyordu. Sonra ikna ettiler. Karnını doyuracak kadar bir şeye ikna ettiler. Onu alacak, iaşe-i medarını onunla temin edecek, çarşıda pazarda ticaretle iştigal etmeyecekti. 2 sene küsür ay hilafetini böyle sürdürdü. Az bir maaşla. Her gün eve geliyor, hesabını yapıyor, evin ihtiyaçlarını görüyor ve bakiyesini bir testi içine atıveriyordu paranın. Vefat etmeden bir de name bıraktı. Benden sonraki halifeye verilsin diye. İçinde ne vardı kimse bilmiyordu. Esrarengiz testi, birinci halifenin vefatıyla ikinci halife Hazreti Ömer'in önüne getirildi. Bir muamma diye herkes başına toplandı. Küçük testi kırıldı. İçinden paracıklar çıkıverdi, küçük küçük paralar çıkıverdi. Ve bir şey yazıyordu. Bana takdir ettiğiniz maaş bazı günler fazla geldi. Fazla gelen bu maaşı yemeden Allah'a karşı haya ettim. Bu milletindir, bu tebaanındır ve raiyetindir. Rabbimin huzuruna giderken bunlarla lekeli olarak gitmek istemem. Ömer hıçkırıklarını tutamadı. Hıçkıra hıçkıra ağladı. Yaşanmaz bir şey bıraktın arkada dedi. Yaşayamayız yaptığın gibi. Ama Ömer onu yaşayacaktı. Güçlü bir omuz daha giriyordu bu işin altına. Ömer yükleniyordu. O kadar yükleniyordu ki Ömer'in evinde bir gün iki defa sirkeye ekmek banıp yemek suretiyle dahi karın doymuyordu.
Hanımı başına hazineye ait zeytinyağı kaplarından kalan zeytinyağından sürdüğü için hitap ediyor, gönlünü kırıyor, milletin malına el uzatıyorsun diyordu. Osman hayatını mescitte geçiriyordu. Kumdan bir döşek, kumdan bir yastık üzerinde ve kumdan bir yorganın altında hayatını imrar ettiriyordu. Hazreti Ali kış gününde yaz elbiseleriyle tir tir titriyordu. Kufe'de yanına sokulan, ey emir el müminin, yok mu bir kışlık elbise onu giysen de üşümeden kurtulsan, kazancımla ancak bu kadar alabiliyorum diyordu. İkinci bir elbiseyi almaya iktidarım yetmez diyordu. Halife-i Ruhi Zemin, Seyyidina Hazreti Ali Haydar-i Kerrar radıyallahu teala anh Hazretleri. Bezm böyle başlamış, devran böyle sürüp gidiyordu. Asrımıza kadar küçük fasılalarla böyle devam ede gitti. Takva ve ihsan şuuru, takva ve ihsan şuuru tebaa ve raiyetten, raide kendisini gösterdiği müddetçe Allah ellerinden tuttu, evci kemala çıkardı. Onları aziz kıldı. Devrimizdeki dirilişte berrak çizgileriyle bunu görüyorsak, ki ben gördüğüm kanaatindeyim, o tatlı günlerin avdetine inanabiliriz, yeniden ümit var olabiliriz. Siması hakikat gamzeden neslimizde aynı şeyler bütünüyle müşahede edildiği günler başlayınca gelecek saadetimize sevinebiliriz. Kollarını sıvamış, dine imana hizmet grubu arasında, teşkilatı arasında kollarını sıvamış bağırsak düğümleyen, deri toplayan hekimleri, doktorları gördükçe, üniversitedeki vazifeleri gördükçe, yüksek mühendislik tahsili yapanları gördükçe ümide kapılır olduk, sahibinin yeniden geleceğine inanır olmaya başladık. Nasıl onların başında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ruhaniyeti ve nuraniyetiyle bir alem bir şehbal idi ve imdatlarına yer yer koşuyor, ellerinden tutuyor, saadet ve mutluluk ufuklarını onlara gösteriyor, piştarlık bir şuvalık yapıyordu. Öyle de asrımızda şu her şeyin kırılıp döküldüğü hengamda dirilmek üzere olan, arzı didar etmek üzere olan, eski şeylerine, mukaddeslerine sahip çıkma yoluna giren neslin yer yer imdadına koşar. Birisi gelir bize şöyle anlatır, der ki bulunduğum yerde gece rüyamda Resul-i Ekrem'i gördüm. Bana dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem, ben şimdi teftişe çıktım, buradan da İzmir'e gidiyorum. İçime doğdu ki acaba oradakiler bunu duysalar ne kadar sevinecekler.
Ve bir başkası şunu söyleyecektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyamda gördüm. Adeta dirilişimizi, nevbahar idrak edişimizi alkışlamak üzere çoğunun simasını hatırladım. Cemaatin camiyi doldurduğu hengamda gelip mübarek minbere oturdu veya mihrabın dibine oturdu. O cemaatin içinde ispatı vücut etti. Ve 3-5 gün evvel bir çocuk yanıma gelecektir. Bana şunu anlatacaktır. Hislerimden dolayı muhakaz etmeyin beni, bağışlayın. Haşr-ı neşrin bütün endişe verici keyfiyetiyle cereyan ettiğini gördüm. Alev alev dehlizlerden alev çıkıyor gibi cehennemin ortalığa dehşet saldığını gördüm. Tutup tutup milleti cehenneme atacaklar gördüm. Ve derken selvi boylu birisi, incelerden ince birisi, dilgir olmuş, kaddi bükülmüş, cehennemin kapısına kollarını gerdi. Girilmez buradan içeriye dedi. Halkın önünü alıyordu. Kimse girmesin diye çırpınıyordu. Önlemişti ilk gelenleri. Girmiyordu artık kimse içeriye. Fakat arkadan gelen bir zılgıda dayanamamıştı. Çekiliverince herkes içeriye itiliyor ve herkes cayır cayır yanıyordu. İçinde tanıdıklarım da vardı diyor. Çocuğu dehşet almıştı. Ürpere ürpere anlatıyordu. Ama ben camimizde gördüklerimi görmüyordum orada diyor. Cemaatimizde gördüklerimi görmüyordum orada diyor. Tanıdığım arkadaşlar vardı. Korunmuş ve geride kalmışlardı. Ne ifade ediyor sana? Ne anlatıyor bunlar sana? Cemaatin içinde perdesini kaldırıp imamın sana baktığını anlatıyor. Batmayan güneşin, gurub etmeyen güneşin sana baktığını anlatıyor. Her gün saflarını teftiş ettiğini anlatıyor. Sağdan hizaya gel komutunu verdiğini anlatıyor. Mescidinde seninle beraber, musallanda seninle beraber, ilim irfan yuvanda seninle beraber, tekkende zaviyende seninle beraber, medarisinde seninle beraber, çiçeği burnunda, başı secdeli vicdanı nurlu, lise koridorlarında, üniversiteler amfilerinde secdeye eden gençlikle beraber, inanmış öğretim görevlileriyle, vazifelileriyle beraber, âli ve adi muallim ve halkla beraber, tebaa ve raiyetle beraber, doğacak günlerle beraber, hakkın geleceği günlerle beraber, batılın hak ile yeksan olacağı günlerle beraber. Muhterem Müslümanlar, Allah'ın büyük inayet ve ihsanına mazhar bir cemaat olduk.
Sonradan geldik, talihsiz gibi göründük ama talihliler tahtına oturduk. Arada geçenlerin önünde onlardan farklı olarak başı okşananlar arasına girdik. Resul-i Ekrem tarafından iltifata mazhar olduk. Tuba, Tuba, Tuba sözleriyle tebşir edildik. Sizlere müjdeler olsun. Ahir zamanda boyunduruğu kaldıracak cemaat haline geldiniz. Sizlere müjdeler olsun. Zalam-ı zelam üstüne hayata nur hüzmeleri getirmek üzere geldiniz. Sizlere müjdeler olsun. Başı bozukluk içinde, Allah'ın mutlu şahitleri halinde, Allah tarafından gönderilmiş ümmetlerin en hayırlısı olarak arz-ı didar ediyorsunuz. Allah sizinle beraberdir. Allah.